Bu yayıncı 10 gün süreyle canlı yayında arkadaşları tarafından işkence gördü. Sonu ise çok kötü bitti. Şimdi bu Raphaël Graven. Sosyal medyada JeanPormanove olarak da bilinen Fransız yayıncı ve influencer. Dünya çapında en çok izlenen ve en popüler Kick yayıncılarından biri. Arkadaşlarıyla birlikte 10 günlük canlı yayın maratonuna başlıyor. İzleyiciler ekran başına kilitlenmiş bu zorlu maratonu izliyor. Ama olanlar eğlenceden çok işkenceye benziyor. Yayın boyunca Jean kendinden daha genç ve fiziksel olarak ondan daha güçlü arkadaşları tarafından zorbalığa uğruyor. Tokat atılıyor, boğazı sıkılıyor, kafasına poşet geçiriyorlar, paintball silahıyla yakından vuruyorlar. Hem de günlerce. Bu görselde paintball yaralarını görebiliyorsunuz. Fiziksel şiddetin yanında sözlü saldırılar da var. Jean bazen karşı koymaya çalışsa da pek baş edemiyor. Bir süre sonra ya ölürsen yayında başımıza iş açılır diyerek ondan bir açıklama yapmasını istiyorlar. Başta Jean pek istemese de canlı yayında kendi isteğimle buradayım, yarın ölürsem kimse sorumlu değil diye açıklama yapıyor. Yani açıkça ölsen de umurumuzda değil, yeter ki bize bir şey olmasın tavrı var arkadaşlarında. Böyle arkadaşlık olmaz olsun. Bir noktada Jean annesine mesaj atıyor. Burada ölüm oyunu gibi bir şey içindeyim. Çıkmak istiyorum ama bırakmıyorlar. Annesi yayını izliyor. Oğlunun perişan olduğunu görüyor. Bu olay çok ileri gitti diyor. Ama stüdyodaki gençler annesinin mesajını canlı yayında okuyor ve dalga geçiyorlar. Jean ise herkesin önünde yavaş yavaş tükeniyor. Son günlerde nefes almakta zorlandığını söylüyor. Kendimi esir gibi hissediyorum diye dert yanıyor. İzleyiciler bile bu adam ölecek diye yorum yapıyorlar. Ama yayın kesilmiyor, devam ediyor. Ve final gecesi. Jean uyuyor. Nefes almakta zorlandığı açıkça duyuluyor. Sonunda kameraların önünde hayatını kaybediyor. Yanındakiler onu uyandırmaya çalışıyor. Olay sonrası Fransa ayağa kalkıyor. Hükümet bu tür yayınların yasaklanması için harekete geçiyor. Kick platformu hakkında soruşturma başlatılıyor. Şu ana kadar herhangi bir tutuklama yok. Soruşturma sürüyor ve otopsi sonuçları bekleniyor. Tutuklama olup olmayacağı şu an için belirsiz.